Evet, Dünya Güneş karşısında bu şekilde gösterilen konumda iken yeryüzünde aşağıdakilerden hangisi gözlenmez diyor. Konuma bakalım arkadaşlar. Güneş ışınları nereye dik gelmiş? Oğlak dönencesine. O zaman 21 Aralık tarihi arkadaşlar. Güney Kutup Dairesi üzerinde 24 saat gündüz yaşanır. Bakın gerçekten sarı çizginin en üst bölümü tam Güney Kutup Dairesi arkadaşlar. Tamamı aydınlık olduğuna göre 24 saat gündüz yaşanmaktadır. Doğru. Güneye doğru gidildikçe gündüzler uzar. Bakalım geceler kısaldığına göre arkadaşlar. Bakın geceler gittikçe kısalıyor güneye doğru. Gündüzler uzar, doğru. Yengeç dönencesi üzerinde cisimlerin gölgesi oluşmaz demiş. Bakalım yengeç dönencesi değil oğlak dönencesinde oluşmaz arkadaşlar. Çünkü ışınlar yengeç dönencesine değil oğlak dönencesine dik açıyla geliyor. Cevabımız Ceyhan olur arkadaşlar. Güney yarımkürede yaz, kuzeyde kış başlangıcıdır. Doğru. Aralık tarihinde ışınlar güneye dik geliyor. Güney kutup dairesi üzerinde cisimlerin gölgesi güneyi gösterir. Çünkü ışınları dönenceden alıyor. Yani her zaman güneyi gösterir aslında arkadaşlar. Bu tarihe özgü bir şey değil bu.